Dolar kapalı çarşıda yeniden 21 liranın üzerinde. Bizim satış fiyatımız, yani kapalı çarşı döviz bürolarının alış fiyatı bugün 21.090 akşam saatlerinde Perşembe akşamı. Bankalar arası piyasada da yükselişini sürdürüyor. 20.80 liraya kadar geldi. Önceki gün 20.40 liraya kadar yükselmişti. Sonra dün 20.70'i gördü. Ve işte bugün bir miktar gaz kesti bankalar arası piyasadaki yükselişi ve 20.80 lirada. İçeride döviz talebi hala güçlü. Merkez Bankası'nın rezervleri de fakat eski gücünde değil. Şimdi geçen haftanın, yani seçim öncesindeki haftanın rezerv verisi açıklandı. Her perşembe açıklanıyor biliyorsunuz. Ve net harcanabilir rezervi Merkez Bankası'nın 4.4 milyar dolar ekside. Yani çok fazla kasasında artık harcayabileceği döviz yok. Buna karşılık brüt rezerv 100 milyar dolar civarında, hala brüt rezerve bankaların, ticari bankaların emaneten zorunlu karşılık gibi mekanizmalarla Merkez Bankası'na park ettiği dövizler de dahil. Yani aslında onları da dahil edersek Merkez Bankası'nın hala bir miktar daha cephanesi var. Ama normalde tabii ki zorunlu karşılıkları çok fazla kullanmaması lazım. Başka merkez bankalarının swap'la, yani para takasıyla bizim Merkez Bankası'na verdiği dövizleri kullanmaması lazım. Yani kasasındaki brüt rezervdeki bütün dövizleri kullanması mümkün değil. O nedenle net harcanabilir rezervi biz yakından izliyoruz ve o da işte bir ara 30 milyar dolar civarında olan, bundan birkaç ay önce net harcanabilir rezerv eksi 4.4 milyar dolarda. Yani artık çok fazla müdahale imkanı yok. O nedenle dolar içeride adım adım yükseliyor. Bu arada Commerzbank Almanya'nın en büyük bankalarından biri, en büyük ikinci bankası. Dolar TL'ye dair o da öngörüsünü açıkladı. Ve şimdi yıl sonunda beklentisi doların 25 lira olacağı şeklinde. 2024 yılı sonu beklentisi Commerzbank'ın 30 lira. Dolar yükseliyor ama Türkiye'nin risk primi yani CDS'i düşüyor. Türkiye'nin risk priminde Mehmet Şimşek düşüşü var ve Mehmet Şimşek'in, yani başkanlık sistemi öncesindeki Maliye Bakanı'nın, AK Partili AKP'li siyasetçinin ya Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ya da Hazine ve Maliye Bakanı olarak ekonominin dümenine geçmesi bekleniyor. Bu artık neredeyse kesin. Bunda ilk söyleyenlerden biri sanıyorum seçim gecesi, pazar gecesi ben olmuştum. Cumhurbaşkanı yardımcılığı konuşuluyor idi Ankara'da. Gerçekten de öyle olacak gibi ama şimdi başka bir kulis bilgisi var Ankara'da. Birkaç kulis bilgisi paylaşmak istiyorum. Birincisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı yardımcısı olmasını istiyor. Ama Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı istediği yine Ankara'da konuşuluyor. Çünkü Cumhurbaşkanı olduğunda ekonominin diğer yöneticileriyle, ilgilileriyle eğer söylem birliği tutturamazsa, yani diğer işte diyelim ki Merkez Bankası'nın başkanı ya da başka bakanlar Mehmet Şimşek'in dediklerinden farklı politikalar izlerse o zaman bunun bir zikzak olarak algılanacağı ve itibarını, ekonomi politikalarını düşüreceği endişesini taşıdığı Mehmet Şimşek'in Ankara'da konuşulanlar arasında. Ve bu arada yine bir başka kulis bilgisi, Rota değişikliğine, ekonomi politikalarında kökten bir rota değişikliğine, 180 derece dümeni kırmasına Mehmet Şimşek'in başa geçtikten sonra Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın izin henüz daha bu konuda net bir izin, bir icazet vermediği yine Ankara'da konuşulanlar arasında. Yani Mehmet Şimşek şimdi yarın kabinede olacak ama ne kadar ekonomi politikalarını yönlendirebilecek, orası işte büyük bir soru işareti. Bugün Bloomberg'de bir analiz vardı ve onlar da diyor ki vitrin süsü olarak kalabilir Mehmet Şimşek. Yani ekonomi politikalarını çok fazla yönlendiremeyebilir. Yani yetkisi etkisi bir yere kadar olabilir. Ve bu arada bir kulis bilgisi, bu kulis bilgisini aktaran T24 sitesi. Ona göre de Mehmet Şimşek politika faizini, Merkez Bankası'nın şu anda 8,5'ta olan politika faizini önümüzdeki aylarda %25'e çıkarmak istediğini Cumhurbaşkanı'na belirtmiş. Ama diyor T24, Erdoğan ise henüz ikna olmadı. Yani bütün bunlar bize önümüzdeki dönemin belirsizliklerle dolu olduğunu gösteriyor. Mehmet Şimşek göreve gelse dahi ekonomi politikalarında zikzaklar, birbiriyle çelişkili kararlar önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bu arada başka kulis bilgileri de var. Bugünkü videoyu çok uzatmamak için onlara yer vermiyorum. Yarınki videoya saklıyorum. Mesela bir başka iddia, bir yatırım bakanlığı kurulabilir. Yatırım Bakanlığı'na Berat Albayrak'a yakın bir isim gelebilir. Bu da ekonomi politikalarında bir çift başlılık olarak görülebilir diyor bir iddia. Ve başka bir iddia, Nurettin Nebati'nin, yani şu anki Hazine ve Maliye Bakanı'nın Türkiye'nin döviz harcamalarını azaltmak için ithalatı yavaşlatıcı önlemler, olası önlemler konusunda bir sunum yaptığı ve o sunumdaki önerilerin de kabul edildiği ve önümüzdeki günlerde kademeli biçimde devreye alınacağı Ankara'da konuşulanlar arasında. Ankara'da konuşulan çok şeyler var. Onları yarınki videoda biraz daha açacağım. Ama Türkiye'den videonun hep bu dakikalarında yaptığımız gibi ortalarına doğru her akşam biliyorsunuz 10 dakikada ve işte 10-11 dakikada son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Dünya ve Türkiye piyasalarında dolar, altın, diğer enstrümanlar neden düştü, neden çıktı, bilinmeden geçilmemesi gereken neler var. Ve şimdi altın neden yükseliyor, gümüş neden yükseliyor? Bu sorunun yanıtını öğrenmek için Türkiye'den ayrılalım, Amerika'ya doğru gidelim. Çünkü ons altını ve ons gümüşü de Amerika'daki gelişmeler özellikle etkiliyor. Bilhassa da Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikası. Şimdi ons altın hafta başında 1930 dolara kadar gerilemişti. Ve acaba korkulan olacak 1900 dolara doğru gerileyecek mi diye korkmaya başlamıştı yatırımcılar. Ama olmadı. Nihayet işte yeniden yükselişe geçti. Ons altın ve ons gümüş. Ons altını şimdi 1970 doların üzerinde %0.50 civarında bugün bir yükseliş görüyoruz dünya piyasalarında. Ons gümüş, oradaki yükseliş daha da güçlü. %0.80 civarında bir yükseliş var. 23.7 dolarda, yani 24 dolara doğru yaklaşıyor. Gümüş, ons gümüş her zaman daha sığ bir piyasa.
Düşüşler ve yükselişler daha sert olabiliyor altına göre. Nitekim işte bugün altın biraz daha yavaş çıkıyor. Buna karşılık gümüşteki düşüş daha sert olmuştu önceki günlerde. Ama şimdi yükseliş de altına göre daha sert oluyor. Gram altın ise ons altın yükselince ve içeride bu arada döviz de dolar da yükselince 1364 lirada şu anda kapalı çarşıda onların alış fiyatı, yani bizim satış fiyatımız. Peki neden yükseliyor ons altın ve ons gümüş? Bir kere dünkü videoda belirtmiştim, bir dipten alım olayı var. Yani bir kere altının hakkı zaten 1930 dolarlar değildi. Ama onun yanı sıra Amerika'da önemli gelişmeler var. Birincisi altını düşüren, ons altını düşüren hafta başında Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın bu ay, yani bu ayın ortasında bir faiz arttırımı daha yapacağı beklentisiydi. Şimdi o beklenti yine azaldı. Şu anda türev piyasalarda hiç faiz arttırımı yapmayacağı beklentisi öne geçmiş durumda. Bu grafiği FED izleme aracından aktarıyorum. FED izleme aracının adresini videonun altında bulabilirsiniz. Siz de anlık olarak FED'in ne yapacağına dair beklentileri izleyebilirsiniz. Ve şu anda görüyorsunuz faiz arttırımı yapmayacağı beklentisi öne geçmiş durumda. Ve işte bu altına ve gümüşe bir kere yarıyor. Neden peki öne geçti faiz arttırımı yapmayacağı beklentisi? Çünkü iki FED üyesi, biri Philip Jefferson, diğeri Patrick Harker. İkisi de bu ay faiz arttırımına gerek olmayabileceğini düşündüklerini söylediler. Geçtiğimiz hafta şahinler konuşmuştu. Yani faiz arttırımı gerektiğini söyleyenler konuşmuştu FED'de. Şimdi de faiz arttırımına gerek olmadığını söyleyenler konuşuyor. Acaba bu bir danışıklı dövüş mü? İnsana bunu da düşündürüyor. Ama işte bu iki açıklamayla bir kere altın ve gümüş desteklendi. Bu arada bir gelişme daha var bugün. Amerika'da özel sektör istihdamı ADP adlı bu bordroları izleyen, işleyen şirket açıklıyor bunu her ay ve ciddiye alınan bir veri. Ve bugün açıkladı özel sektör istihdamını. Biliyorsunuz yarın da bu haftanın en önemli verisi tarım dışı istihdam var Amerika'da. Ondan önce özel sektör istihdamı açıklandı ve beklentilerin epey üzerinde geldi. Beklenti geçen ay Amerika'da özel sektörde 173 bin kişinin işe girdiğinin açıklanması şeklindeydi. 278 bin kişinin işe girdiği açıklandı. Normalde bu kadar güçlü bir istihdam verisinin altını daha da düşürmesi gerekirdi. Buna karşılık altın düşmedi, yükseldi. Çünkü bu verinin satır arasında daha önemli bir detay var. Şimdi bu istihdamı izlemesinin nedeni hem Fed'in hem piyasaların ücret artışlarını nasıl etkileyeceği meselesi. Yani eğer istihdam artışı çok güçlüyse bu ücret artışlarının da maaş artışlarının da yüksek seyredeceği anlamına gelir. Yüksek maaş artışları da enflasyonun yukarıya gitmesine yol açar. Ama bugün istihdam beklentilerin üzerinde geldi ama ücret artışları beklentilerin çok altında geldi. Yani Amerika'da Ücret artışları ciddi şekilde yavaşlamış durumda. Yani Fed'in istediği aslında olmuş. Yani iş gücü piyasası zayıflamış. Oradan enflasyona gelecek katkı, etki epey bir azalmış. İşte bunun etkisiyle bugün altın ve gümüş daha da ivmelendi. Borsa İstanbul'da Mehmet Şimşek rallisi bugün geri döndü. Yine yükseliş var. Dün bir miktar kar realizasyonu görmüştük. Bugün yükselişin geri döndüğünü gördük. Ama aslında bugün borsadaki yükseliş çok güçlü değildi. Yani rally ifadesi aslında çok da doğru değil. Bugün 4930 ile 5000 arasında gitti geldi endeks. Dün tahmin ettiğimiz gibi 5000 üzerinde bir ara çıktı. 5007'yi gördü ama 5007'den geri döndü ve yeniden işte 5000 altına indi ve günü 4959'dan %1.49'luk yükselişle kapattı. Taze para, yeni para girişi yok ve yeni para girişinin yokluğunda 5000 üzerinde endeksin yoluna devam etmesi kolay değil. Peki Mehmet Şimşek rallisi diye soracaksınız. Evet ama işte videonun başında gördüğümüz gibi Bloomberg'ün yayınladığı analiz, benim Ankara'da duyduklarım piyasa oyuncuları da mutlaka duyuyor. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mehmet Şimşek'e tam yetkiyi vermeyeceği düşüncesi borsadaki yükselişin önünü kesen bir başka faktör. Zaten bunu pozisyonların kararsızlığında da görüyoruz. Dün hatırlarsanız HSBC yabancı yatırımcıların kullandığı aracı kurum çok ciddi bir alım yapmıştı Borsa İstanbul'da. Bugün kim sattı diye baktığımızda en tepede en çok satış yapan aracı kurumlar arasında HSBC'yi görüyoruz. En tepede HSBC bugün ne sattı diye baktığımızda geçtiğimiz günlerde aldıklarını sattı. Şişe Cam, Tofaş, Aselsan, Tüpraş, bunlar yabancıların tercih ettiği büyük hisse senetleri. Ona Bank of America'da bugün eklendi. Neredeyse tamamı Bank of America'nın Garanti Bankası hissesiydi. Onların karşısında ise Ak Yatırım, Garanti Bankası, Yapı Kredi, TEB Yatırım gibi yerli aracı kurumlar vardı. 5000 üzerinde yoluna devam etmesi gerçekten bu koşullarda pek kolay değil. Şimdi hükümet hafta sonu açıklanacak ve yarın alınacak pozisyonlar hafta sonu yaşanabilecek gelişmelere göre zarar da ettirebilir. Pazartesi günü fakat kar da ettirebilir. Yani yarın risk büyük. Şu anda Mehmet Şimşek'in ekonomiyi bir anda toparlayacağına dair bir güvensizlik var. Ama bunu önümüzdeki günlerde yapılacak açıklamalar değiştirebilirdi. O zaman Borsa İstanbul'daki yükselişin, yani Mehmet Şimşek'in çok güçlü bir şekilde göreve gelmesi durumunda Borsa İstanbul'un önümüzdeki hafta ivmelenerek yoluna devam edeceğini söyleyebiliriz. Akşamları 20.30'da son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bu arada sabahları da dünya ve Türkiye piyasaları güne nasıl başlıyor diye notlar yayınlıyorum. Raporlar, kısa raporlar. Onlara abone olmak isterseniz videonun yine altındaki linki tıklayarak e-posta adresinizi bırakmanız yeterli.